Selam ke izliyorumun rötarlı ikinci bölümüne hoş geldiniz. Neden rötarlı? Çünkü ben bu videoyu 16 Mayıs, tabi 16 Mayıs tarihinde çektim. Planım 17 Mayıs tarihinde yüklemekti ama ne oldu? Videoyu 16 Mayıs'tan itibaren 5. defa çektim. Dedim ki 16 Mayıs'ta çekerim. Çekmek zaten çok uzun sürmüyor. Sabaha kadar montajlarım, akşam 5-6 gibi de yayınlarım dedim. Tabi öyle mi oldu? Olmadı. 5 defa daha çektim videoyu. Yani teknik aksaklıklar peşimi bırakmadı anlayacağınız. Filmlere geçmeden söylemem gereken bir şey var. Şimdi ilk videoyu izledikten sonra fark ettim ki videonun başında filmleri 10 üstünden değerlendiriyormuşum. Sonunda da yazıktır günahtır diyormuşum. Dedim ki varsa şimdi orada bir duracağım koçum. Şimdi bak bu böyle olmaz. Buna bir çözüm bulman lazım. Ve buldum. Kanalın isminden yola çıkaraktan dedim ki ben bu filmleri film kasetlerinin ölçülerine göre değerlendireyim. Yani 8 mm, 16 mm ve 35 mm olarak filmlerimizi değerlendireceğiz. 8 mm'lik filmler izlemenizi tavsiye etmediğimiz filmlerdir. Yani Suicide Squad misali olanlardır. 16 mm'lik filmler ise hani böyle çıtır çerezlik böyle açın izleyin takılın havasında olan filmlerdir. 35 mm'lik filmler ise izlemenizi kesinlikle tavsiye ettiğimiz, gerekirse kafanıza silah dayatarak izleteceğimiz filmlerdir. Bu konuda da anlaştıysak hadi filmlere geçelim. İlk filmimiz Netflix'e 16 Mayıs tarihinde yüklenen, başrollerinde Burçin Terzioğlu, Birkan Sokullu ve Serkan Keskin gibi isimlerin rol aldığı, BKM yapımı olan ve BKM'nin şahsen beni çok şaşırttığı 2019 yapımı Güzelliğin Portresi filmi var. Bu film Türkiye Sinema Yapımları Anayasası'nın 36. maddesinin 16. fıkrasının 3. bentinde bulunan filmin konusu ne olursa olsun içinde aşk bulunmalıdır maddesini ve 125. maddenin 76. fıkrasının 16. bentinde bulunan korku filmlerinin korkutucu ögesi cin olmalıdır maddesini çiğneyen bir filmdir. Yani düşünün. Bir film izliyorsunuz. İçinde aşk yok. Bu bir korku filmi, içinde cin yok.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Konusuna değinecek olursak da Asil diye bir ressam abimiz var ve bu abimizin ünlü olduğu bir resim serisi var. Aa, serinin adı ne? Acılı Urfa mıydı? Yok. Acı ne kadınları? Yok. Kadınların acısı. Heh tamam, kadınların acısı. İşte öyle bir şeydi. Siz izleyince şey yaparsınız. Şimdi bu seride Asil kadınların üstüne şeyler çiziyor. Yaralar falan çiziyor. Bildiğin hani böyle kırbaç yarası mı dersin, bıçak yarası, balta yarası mı, yanık yarası falan filan. Böyle cani cani şeyler çiziyor ama çizmiyor. Heh, çizerken uyguluyor da. Nisan abla yani Asil abimizin kızı da bunu görünce 16 yaşında evi terk ediyor ve yurt dışına okumaya gidiyor. Yani düşünün 16 yaşındasınız ve evden kaçıyorsunuz. Hani bunu geçtim bir de yurt dışına okumaya gidiyorsunuz. Şimdi bu Asil abimizin de bir tane portresi var. Adı ne? Hiçbiriniz tahmin edemezsiniz ki Güzelliğin Portresi. Şimdi bu portrenin içinden Halka filminden tanıdığımız Samara abla misali bir tane abla çıkıyor ve Asil'in gırtlağına bıçağı Zaplıyor. Şimdi Nisan abla kocası ve kızıyla birlikte Türkiye'ye dönüyor. Ama kocasına diyor ki bak cenazeyi halledeceğiz, reddi miras yapacağız, geri döneceğiz diyor. Tabii işler öyle gitmiyor yani, filmin uzaması lazım yani. Ki avukat işleri uzuyor. Bunlar bu evde mahsur kalıyor. Konusuna bu kadar değineceğim çünkü her an spoiler verme riskim var. Zaten siz de izleyince bana hak vereceksiniz. Ama size şunun garantisini veriyorum. Filmin bitimine doğru diyeceğiniz cümle şu olacak. Haydi canım. Ya değildir ya, değildir değil mi? Hanım öyle değildir ya. Ha kızım değildir değil mi öyle? Değildir yani. Bence değildir. Cümlelerimizi toparlıyor ve değerlendirme kısmına geliyoruz. Bu film bizim için 35 milimetrelik bir filmdir diyor ve ikinci filmimize geçiyoruz. İkinci filmimiz başrollerinde Survivor Berkan'ın mı yoksa İbrahimovic'in mi yer aldığını bir türlü çözemediğimiz, sebepsiz yere Türkiye Top 10 listesinde uzunca bir süre yerini koruyan The Platform filmi var. Ben bu filmin yönetmeni ve senaristi arasında şöyle bir konuşma geçtiğini düşünüyorum. Alo.
Abi ne haber?
Sadede gel, uzatma.
Abi bak elimde bir film var, tamam mı? Çok güzel yazdım daha yeni. Bilmem kaç katlı bir bina dikiyoruz abi. Her katın ortasına da bir tane delik açıyoruz. Her kata atıyoruz iki tane kişiyi. En üst kattan
Ya bak şimdi bana boş konuşma kardeşim ya. Tamam mı? Bak bana şunu söyle. Film bittiğinde seyircinin kafasında soru işareti kalıyor mu, kalmıyor mu? Bak biz sinemacıyız. Bizim için önemli olan bu.
Abi film bittiğinde hiç kimse bir şey anlamıyor.
Anlamıyor mu? Çok güzel. Çekiyoruz bir filmi, afişleri gönderin, hemen seçiyorum haydi. Bakın şöyle bir durum vardır. Eğer filmi seyircinin zekasına bırakırsanız çok yüksek oranda patlarsınız. Hani filmin ufak bir bölümünü seyircinin zekasına bırakmanız gerekiyor. Çünkü o da hani seyirci bir aydınlanmayı böyle ha bak duydun mu lan öyleymiş desin diye ufak bir kısmı seyircinin zekasına bırakır. Uzun bir kısmı, yani büyük bir kısmı kendiniz çözün dersiniz. Ama bu filmde seyircinin zekasına bırakılanlar bu kadar. Yönetmenin kendi çözdüğü şey şu kadar. O da karakterlerin isimleri. Gerçi ben onu bile çözemedim hani düşünün. Bakın şöyle bir şey var. Filmi izleyen bütün arkadaşlarıma sordum. Hiç kimse İbrahimovic'in oraya girme sebebi olan derecenin ne olduğunu bilmiyor. Abi bir kişi çıkıp açıklasın bak, bir yetkili bak, bir yetkili çıksın desin şuydu desin ya. Eurovision gibi vallahi gurur meselesi yaptık abi, açıklayın şunu ya. Ben size neden filmin bu kadar uzun süre top 10 listesinde kaldığını söyleyeyim mi? Şimdi kimse burada yalan söylemesin. Netflix'ten film izlerken hepimiz kapağına göre giriyoruz. Aa bak güzel filme benziyor diye giriyoruz. Ki platforma şahsen ben de öyle girdim. Allah belamı verdi de girmeydim. Adam şimdi bakıyor böyle güzel bir filme benziyor diye giriyor, izliyor böyle giriş bölümünü izliyor. Ulan bir şeyler olacak herhalde diyor. İzliyor, izliyor, izliyor. Sonra uzunca bir süre olay sıkılıyor artık. Diyor ki ya artık bir olay kopsun artık diyor. Sonra yine kopmuyor. Bakıyor uzun süre var.
Sonra diyor ki ulan Allah Allah bir şeye bağlayacaklar herhalde diyor. Sonra yine izliyor, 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 izliyor. Artık böyle sakalları falan çıkmaya başlıyor. Bakıyor. Yani çok var hala. Diyor ki bak demek ki bizi şaşırtacaklar finalde diyor. Hala izliyor, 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 izliyor. Artık bıkıyor. Hani artık bir şeye bağlayın lan diyor. Bakıyor çok var. Hadi bismillah çıktık bir yola diyerekten devam ediyor. Yine izlemeye devam ediyor. İzliyor, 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 izliyor. Torunları falan oluyor artık o derece. Yine bir şey olmuyor. Diyor ki yapacağınız işe yeter lan diyor. Bakıyor 15 dakika kalmış. Diyor ki iyi bari bitirelim bari diyor. Sonra bitiriyor. Diyor ki biz ne izledik lan? Şimdi değerlendirme kısmına gelecek olursak bu film bizim için açıkçası 8 milimetrelik bir filmdir. Yani zaman kaybı. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bu yorumlar sizin için yararlı olmuştur. Yorumlamamızı istediğiniz filmler varsa yorumlara veya bana özelden iletebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, sinemayla kalın ve hoşça kalın.